<laughs> Kettle bozuldu diye iyi kandırdım Füsun teyzeyi. Bugünkü sıcak su işini de hallettim. <laughs> Oh oh oh. Oh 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 oh. Oh. Gelelim krem işine. Oo, bu ne ya? Bu sarışın türlü çılgınlığını gördüm ama mutfakta mı tuvalette mi yazıyor ya bu günlüğü? Allah! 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 Ne yaptım ben ya? Bu benim sonum oldu. Allah! Allah gitti gitti ya. Ay. Gitti. Yasemin, çok önemli bir sorunumuz var.
O ne?
Gülçin'in günlüğü suya düşürdüm.
Bu niye bizim sorunumuz olsun ki? Bal gibi de senin sorunun.
Yani birimiz hepimiz hepimiz birimiz içinde.
Aile içinde geçersiz canım. Hele Gülçin'in günlüğü söz konusuysa asla.
Kızlar. Ya çok önemli bir sorunumuz var.
Yuh, kokusunu mu aldın?
Neyin?
Günlüğün.
Nereden anladın günlüğümü kaybettiğimi?
Sen dedin, attım tuttu.
Onu sen dedin.
Ya sen dedin. Aman senin de bu unutkanlığın Gülçin ya.
Günlüğü ararken Eren'in fotoğraf makinesini yere düşürdüm. Bozuldu galiba, uf oldu.
Aa, önemli değil lokumum ya. Olur böyle kazalar. Değil mi Yosi?
Çok zevkli. <laughs> Tiyatro gibisiniz.
Eren beni öldürecek. Ben ölü bir insanım.
Ya yok canım. Senin değerli bir şeyinin başına bir kaza gelse sen bizi öldürür müsün?
Ne gibi mesela?
Mesela en değerli şeyin ne?
Günlüğüm.
Şimdi onun başına bir kaza gelse.
Öldürürüm size. Neyse bunu ne olacak?
Dur bakalım, Bora'ya bir gösterelim. O anlar.
Ha. İyi iyi.
Size kolay gelsin. Ben okula gidiyorum.
Yasemin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.